Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben uykuluyum. Ben bayağı <laughs> uykuluyum. Ben size birkaç video yetiştireceğim diye kendimi sanırım fazla zorladım. Üstüne üstlük birkaç yeni konsept ayarlıyoruz. Onların tasarımları vesaire nicesi var. Neyse, çok vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü bu videoda zaten bir tane manga ama yaklaşık 260, hatta şu an piyasa değeri 300'ün üstünde olan bir manga hakkında paket açılışı için geldiniz. Ama ondan önce bazı şeyler söylemem gerekiyor ki alt tarafta ya da şuraya bir yere yazmışımdır zaten. Timeline'dan şey yapabilirsiniz. Direkt paket açılışını atlayabilirsiniz. Fakat bu zaten videonun esprisi paket açılışı değil. Sizlere bu tarz ürünlerin fiyatları neden yüksek, hangi mangayı ne fiyattan almanız gerekiyor, bunu anlatmak istiyorum. Bu biraz hani boş <laughs> bakışlardan dolayı cidden özür dilerim. Çünkü gerçekten uykum var. Uyudum, uyandım, daha sonra uyuyakaldım, uyandım ve dedim ki yani bu videoyu çekmen gerekiyor. Neyse, bazı ürünlerin fiyatları biliyorsunuz ki ülkemizde yakın bir zamanda çok fazlasıyla hızlı bir şekilde yükseldi. Ne yazık ki buna karşı yapabileceğimiz şu anda hiçbir şey yok. Çünkü zaten bu ürünlere gelen yüksek zamın nedeni ülkede kağıt üretilmemesi, dolar kuru ve nicesi gibi şeyler. Bu da ülkede kağıt üretilmemesinin en büyük nedenlerinden biri şu an dünya üzerindeki maske kullanımı. Maskede bulunan bir malzeme ne yazık ki kağıtlarda da kullanılan bir malzemeyle çakışıyor ve bu yüzden şu an insanlar maske üretimine ağırlık veriyor. Peki biz ne yapacağız? Yani kaç liraya ne manga alınır? Ya örnek vermem gerekirse Edessa, Gerekli Şeyler, Paralel Evren, Marmara Çizgi ve nice birçok yer var. Bu yerlerden alacağınız ürünler aslına bakarsanız orijinal fiyata çok yakındır. Yani örnek <laughs> vermem gerekirse buraya normalde koyacaktım da koymayayım çünkü hem reklam oluyor hem de saçma salak görseller koymuş olmak zorunda istemiyorum kendime. Şimdi şöyle bazı ürünler var. Örnek vermem gerekirse yakın zamanda tekrar baskısının geleceği ve kanala da zaten incelemesinin tahminen bu videodan hemen sonra veyahut iki video sonra gelecek olan Kadın ve Kedisi. Uzun süredir baskısı olmadığı için ne yazık ki gözü parayla dönmüş olan bazı şeref yoksunu insanlar bunları daha önceden stoklamış oluyor veyahut sitelerindeki stoğu silip ben bunu gidip başka yerlerden daha pahalı fiyatlardan satayım diyor. Çünkü alıcısı var. Kadın ve Kedisi unutulmuş bir manga ki zaten benim manga inceleme videosunun kapağı da bu. O yüzden kara borsaya düşmüş serilerden bir tanesi değil. Hatta internette satın almaya çalıştığınızda kolay kolay bulabileceğiniz serilerden biri de değil. Fakat örnek vermem gerekirse işte Titan'a Saldırı, Bleach, One Piece, Naruto bu tarz serilerin büyük bir kısmı şu anda bizim Türkiye'de seviliyor ve bu tarz serilere insanlar, örnek vermem gerekirse hatta Tommy, Naruto Naruto nereden çıktı lan? Uzumaki, Gyo. Yani Gyo niye pahalı olduğunu da anlamış değilim ama bu tarz serilerin fiyatlarını yüksek fiyattan satıyorlar. Abi yani piyasada yok. Almak istiyorum. Ne yapacağım? Bekleyin. Bakın gerçekten bekleyin. Beni Instagram'dan veyahut Discord'dan takip edebilirsiniz. Ya da daha güzelini yapın. Facebook, Twitter, sonra Instagram'dan Gerekli Şeylerin sosyal medya hesabı, BangÇizgi'nin sosyal medya hesabı, Akıl Çelik'in sosyal medya hesabı, Marmara Çizgi'nin sosyal medya hesabı, Kuru Kafa'nın sosyal medya hesabı, Sator'un bayağı var. Yani anlatmak istediğim şey şu. Almak istediğiniz ürünün, yayın evinin sosyal medya hesabını bulun. Gidin soru sorun. Bulamıyorsanız, cevap alamıyorsanız, geri dönüş bulamıyorsanız bana gelin. Eğer varsa bir bildiğim ben sizlere fısıldarım, söylerim. Hiçbir sıkıntı değil. Ama dediğim gibi kara borsadan almayın. Hatta şöyle söyleyeyim, benim DM'ime gelen en son sorulardan bir tanesi şuydu. Abi sence bir şekilde Naruto'nun tüm ciltleri tekrar baskı olur mu bu yıl içerisinde? Bu imkansız olan bir şey. Neden? Matbaaların tekrar basım için alabildikleri kapasiteleri çok sınırlı. Örnek vermem gerekirse bir ay içerisinde yaklaşık en baba 8 tekrar basım yapılabiliyor. Hadi 10 olsun. Sizi mi kıracağım? 10 tekrar basım yapılabilirken yaklaşık 5 ila da 4 tane de tekrar yeni basılmış serilerin yeni ciltlerini görüyoruz vesaire vesaire. Yani yaklaşık zaten her ay 15 adet yeni bir manga geliyor, piyasaya sürülüyor. Fakat işte bunların hepsini One Piece ya da hepsini Naruto yapamayız. Çünkü satmıyor. Yani bu kadar basit bir şey. Satıyor veyahut şöyle bir sıkıntımız var. Örnek vermem gerekirse Kadın ve Kedisi. Bu biteli belki de gerçekten aylar oldu. Fakat bu tekrar basılmadı. Neden? Çünkü eğer Tokyo Revengers basılırsa hem kitle memnun olacak hem kitleden geri dönen para çok çok daha hızlı olacak. Böylece diyecekler ki tamam biz Tokyo Revengers'tan gelen paranın ekstra bonus kısmıyla bilmem ne serisini de tekrar baskısını yapabiliriz. Böylece birbirlerini tamamlarlar ve daha hızlı basım ilerler. Tabii Kadın ve Kedisi gibi seriler için de bir kenara bütçe açılıyordur bu şekilde. Fakat dediğim gibi Kadın ve Kedisi satılarak Kadın ve Kedisi için maalesef bütçe ayrılması olağan bir şey değil. Tekrardan belirtiyorum bunu. Çünkü yani çok kalabalık bir ekipleri var. Özellikle Gerekli Şeyler'in BangÇizgi ve Nice yayın evinin gerçekten çok daha küçük bir kitlesi oldukları için, daha doğrusu çalışan kitlesi olur. Kitlesi ne demek lan? Grubu olduğu için bu adamlar çok daha hızlı basım yapabiliyorlar. Diğer yayın evleri için de geçerli. Gerekli Şeyler bu konuda gerçekten bir istisna. Kendileri çok geniş bir kadroya sahipler ve gerçekten de hani topluluğuyla yani okuyucusuyla çok daha hızlı etkileşime girebiliyor. O yüzden gerçekten Naruto'dur, işte Uzumaki'dir ki Uzumaki ve Tomie tekrar baskıya gitti. Tomie gideli yaklaşık 3 ay oldu. Kağıt eksiği olduğu için şu anda basılamıyor. Matbaada bekliyor Another'la birlikte. Aralık hatta Kasım gibi falan yollandı.
Uzumaki de yakın bir zamanda yollandı. Kadın ve kedisiyle birlikte gelecekler. Yani siz kadın ve kedisi videosu gördüğünüzde ya gelmiş ya da bir hafta, iki hafta sonra raflarda tüm Uzumaki serisinin tekrar basılmış halini göreceksiniz. Uzumaki üzerinde duruyorum çünkü bana çok fazla Uzumaki'nin işte birinci cildini bulamıyorum, Tommy'nin birinci cildini bulamıyorum vesaire vesaire soruları geliyor ya da tepkileri geliyor. Aa abi geliyor, alın yapışın. Yani siz ne kadar hızlı tüketirseniz bu serileri insanlar, daha doğrusu Gerekli Şeyler ve Nice Yayın Evi diyecek ki aa tamam bu seri hızlı gidiyor. Örnek vermem gerekirse Voda BangÇizgi'nin kendisi Orange 1'i o kadar hızlı tüketildiğini gördü ki aa tamam bir dakika kitle Orange istiyor dedi ve Orange 2'yi normal şartlarda basmaları gerekenden çok daha erken bir tarihe çekip neredeyse Orange 1'in tüketimi hani stokları bittiği gibi ikinci cilt geldi. Gerçi o konuda birinci cildin tekrar baskısı yapılıp da gelseydi daha hoş olur gibi ama sanırım izleyicilerine, daha doğrusu takipçilerine sıcak sıcak şey yapmak istediler. Yeni ciltleri vermek istediler. Neyse ben fazla konuştum. Dediğim gibi tekrar baskılar geliyor. Korsan veyahut hani tamam korsan tüket fakat ben korsan tüketiyorum yapma. Ya da işte sağdan soldan kara borsadan da alma. Bu muhabbete kara borsa denir. Sen eğer 5 liralık bir ürünü 15 liradan satılıyorsa ve sen gidip de bu 15 liralık ürünü alıp talep etmiş oluyorsan her iki taraf için de zarar olmakla birlikte bu zararın var olma nedeni sen oluyorsun. Çünkü bu ürünü adam eğer 15 liradan satamazsa en kötü bu ürünü adam gidecek, eğer birinci el ise tabii, ikinci el ise daha da düşürebilir. 7 liraya 6 liraya düşürecek. Bu da bu farazi bir rakamdı. Ana rakamı 5 liradan hesap ediyorum. Yani manga almazsak fiyatlara düşecek gibi bir şey demiyorum. Saçmalamayın, öyle bir şey olmaz. Ne yazık ki olmaz. Keşke öyle olsa. <laughs> Ki yine ben de yapamam diyeceğim de zaten uzun süredir manga almıyorum. Üzücü. Neyse paket açılışına gelirsek. Şimdi normal şartlarda ben oturup sizlere hani arkadaşlar şöyle şuradan kestim falan yapmak istiyorum ama bu tek cilt zaten. O yüzden hızlıca ben şu taraftan dalacağım. Ama yanında zaten neşer bir şey, hiçbir şey yok. Allah kahretsin. Kendisi bana yaklaşık 3 günde geldi. Hafta sonu sipariş ettim. Sevgili Yuki'ye de, ki şu anda söyleyebilirim artık ne aldığımı. Hardcover Gyo bende zaten mevcut. Bir tane vardı. Dedik ki Yuki Bey sizde Gyo yokmuş. Hadi size bir Gyo bulalım dedik. Ve o esnada internette çok ucuza ki piyasa değeri aslına bakarsanız şu anda 500 lira civarlarına çıktığı için çok ucuz diyoruz. Yoksa zengin insanlar değiliz. Bence de çok pahalı. 250-200 lira civarında biz Gyo'yu bulduk. Dedim ki aga sen arıyordun, daha ucuzunu bulabilirsen gel beni sev. O da dedi ki ben seni severim. Ben daha ucuzunu bulamam tabii ki de. Teşekkür ederim mısıcığım dedi ve kendini aldı. Sonra dedim ki ulan hıyar herif, hayırsız. Ben bunu gidip kendime alırdım. Sen bana Uzumaki bul. Bu bana Uzumaki bulamadı. Dedim ki Gyo bul. Bu hatta şey yaptı. Uzumaki bulamadığım için bu da çok tatlı paketlemişler. Bak şu tarafında ekstra bir kapakçık var. Bunu çıkarıyorsun. İçinden Uuu, jelatin melatin yapmışlar. Çok tatlı. Bu şeylerin, sahafların falan böyle jelatin yapmasını çok seviyorum. Fakat şu jelatin yüzünden abi ne para kitliyorlar ya. Neyse. Bir baktık. Ya Gyo çok ucuz. Yani gerçekten piyasa değeri 350-450 TL civarlarında bir şey bunun. Hatta ben bunun yuvarlak şu anda piyasa değerinin 350 lira olduğunu söyleyebilirim. Kendisini ben 260 liraya falan aldım. Biliyorum evet biraz kerizlik gibi. Fakat ben birçoğunuzun anası babası diyeceğim. Çünkü birçoğunuz maaş almıyor. Anne babası gibi ben maaşımı ayın 15'inde almıyorum. Ayın 5'inde, 4'ünde, 3'ünde bazen 1'inde alıyorum. O yüzden hazır elime sıcak para geçmişken dedim ki yani neden olmasın, alayım. Yanında ayraç vardı. Ve güzel gözüküyor. Sanırım bu ambalajını açacağım ya. Sonuçta sıfır olmasının nedeni bu ambalajı değil. Bilmiyorum, ürün koleksiyon ürünü diye acaba sahaflara ve nice yere böyle paketli mi gitti diyeceğim. İmkansız. Çünkü Gerekli Şeylerin kendi sitesinde satın aldığım halde bana böyle gelmedi. Gerekli Şeylerin dükkanında da böyle satılmıyordu. Zamanında keşke Gerekli Şeylere gittiğimde alsaydım dedim. 90 liraya satılmış bu zamanda. Bu ürün mesela neden bu kadar pahalı ve ben neden bunu aldım? Bu sayılı sırada evet sayılı sayıda üretilmiş olan bazı özel serilerden bir tanesi. Uzumaki koydum. Gyo koydum. Ve Another gibi bazı özel sayılı sınırda, sınırlı konuşamıyorum Allah kahretsin, ben iyice uyku semesi <laughs> olmaya başladım, özür dilerim. Sınırlı sayıda basılmış olan bazı seriler var. Bunlardan 3 tane dediğim gibi Tomie, Another ve Gyo. Bu serilerde abi de dedik, samimiyetini seveyim senin. Aa bir şey diyeceğim ya. Oğlum benim <laughs> elimdekinden niye daha kaliteli gibi hissediyorum? Bu kadar para verdim diye sanırım daha kaliteli gibi geliyor. Emin değilim ama ay. Abi çizimlerin çok tatlı ama hikayen osuruk lan senin. Seni nasıl sevebilirim ki ben? Şöyle şunu da göstereyim. Hatta bir tık daha yaklaştırabilirsem. Şöyle tatlı mı tatlı bir ayracı var. Onun dışında ürünün kendisini. Bu da videodaki ikinci Gyo videosu oldu. Çok güzel ya. Bu da biraz yaptığım şey aslına bakarsan hıyarlık. Çünkü bunlar sınırlı sayıda. Ve şöyle bir sıkıntı var. Normalde bunlardan en fazla bir tane alabiliyorsunuz. Eğer internet sitesi ve yerden alacaksanız. Fakat şu an teknik olarak ben yani öyle.
Şunu da şöyle gösterelim. Şu an bir tane Uzumaki'm eksik. Ucuz fiyattan Uzumaki satan biri görürseniz veya Uzumaki'yi bana satmak isterseniz, hediye etmek <laughs> isterseniz Instagram adresimin linkisi şu an zaten açıklamalar kısmında mevcut. Bulunuz köpeğiniz olabilirim bir anda. Umuyorum aranızda mangalara çok yüksek fiyatlardan saçma salak bir şekilde kara borsadan para kaptıran yoktur. Umarım manga fiyatları yakın bir zamanda <laughs> düşer diyeceğim de zam hakkında da ben video yapacağım ya. Zam geliyor arkadaşlar.